Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok kurmaya zorlanıyoruz arkadaşlar. Yani güzel bir video olacağına inanıyorum. Arkadaşlar, son bölümde Arda Turan istemiştik ama olmamıştı. Arkadaşlar, hemen video dışında bir dahaki bölümde gelebilir demiştim ama gelmedi. Yani çok uğraştım ama olmadı. Demba Ba da daha çok zorladı. Ben bir tane oyuncu almak istiyorum. Fiyatı çok çok ucuz arkadaşlar. Ama ben bu oyuncuyu çok seviyorum. Sagna. Gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar, hangi Sagna? Bu mu? Bu değil. Bu da değil. Bu. Aynen öyle. Bu adam Arsenal'le oynamıştı. Ve röveşatayla çizgiden çıkarmıştı. Bu adamı çok seviyorum. Bu adamı da almak istiyorum. Max neymiş lan? Sağ, sağ bek. Sağ bek. Alalım mı? Bir dakika, sağ bek mi? Emin olmam, emin olmak istiyorum. Aynen. Aynen. Sağına sağ bek. Stoper değil miydi bu ya? Öyle diye biliyordum. O zaman ben buna bir transfer teklifi yapayım. üç milyon. Yani üç milyon gibi bir transfer teklifi yapacağım. Yaptık. Haydi bakalım, inşallah olur. Bize gelir. Oynatırız. Kişisel şartlarda. Bakalım, eğer şu an biliyorsunuz transfer dönemi kapandı. Ama transfer dönemi kapan, kapanmış, kapandığına rağmen biz transfer yapabiliyoruz. Ama yani transfer dönemi açıldıktan sonra geliyor. Ben buna yedi veririm. yedi. yedi bin hatta inşallah kabul edersin. Çekiliş tamamla diyoruz biliyorsunuz. Grup Everton'a beş yenilmiştik. Kupada e- elenmiştik. Çok kötü olmuştu. Sagna teklif reddetti. Neden? Arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Bu transferi size yapacağım. Yapacağım. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar, o kadar uğraştım. Olmadı.
Bakın işte burada üç milyon vermiştik, olmadı. Çok uğraştım. Gene olmadı. Sheffield lig maçımız. Haydi. Şöyle Demba Ba'yı şuraya çekeceğim. Tamam mı? Philip Anderson'u. Bir dakika. Demba Ba'yı şuraya çekeceğim. Yarmolenko'yu çıkaracağım ve Haller'i sokacağım. Ligi bir kere de böyle çıkmayı istedim. İnşallah yeneriz. Hızlı maç. Bir dakika. Tekrardan geldik. Haydi ne olursun. Ne olursun West Ham. West Ham. West Ham Haller. İşte bu Haller be. İşte bu Chelsea maçından sonra bu maçta da damgasını vuruyor. Chelsea maçından sonra bu maçta damgamı vuracak. dört tane sarı kart yediler. İnanılmaz. Haydi be ne olursun. bir sıfır olsun bizim olsun. Ve iki oldu. Gene damgayı vurdu West Ham'daki Haller. Bunun için teklifler gelirse işler karışabilir. Haydi üç. Haydi be olmadı. Gene damgasına vurdu. Gene iki gol. Bakalım bu sezon kaç golle bitirecek Haller. Gol krallığı listesine bir bakalım. Yani bakalım arkamızdaki Manchester City beş sıfır yenmiş hem de Crystal Palace. Üçüncü sıradayız. Biz Crystal Palace yenmiş miydik? Ona bakacağım. Crystal Palace aynen yenmişiz. iki bir yenmişiz. Onların evinde. Üçüncü sıradayız. Lider aramızda tam tamına dört puan var. Manchester City çok zorlu bir maç olacak bize göre. Oha! on dördüncü sıradalarmış ve yedi puanları var.
Miraç, Ali'nin koyam gelemin.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Manchester City yeneriz inşallah. Arsenal mi Manchester United mı? Tabii Manchester United diyorum. Tabii ki de Rashford atmıştır. Evet. Hadi gol krallığına bakacaktık. Bakalım. Ve dörde geldik burada. Gol kralı Sadio Mane altı gol. Ve Haller ikinci sırada bizi. Ay on gol Mane ve bizden Haller altı gol. Hiç beklemezdim. dört golü falan diye bekliyordum. Oğlum bayağı atmış lan. Bravo be Haller, takımın gol, takımımızın gol kralı şu anda. Ne kadar olsa da Demba Ba'nın yanına bir, bir, for, bir forvet transferi daha yapmak istiyorum. Yani şöyle ucuz eski Süper Lig'den ve Süper Lig'den de olabilir ve eski Süper Lig'den de olabilir.
İnşallah. Haydi ya. Başakşehir hadi. Uuu. İrfan Can'a atmıştır diyecektim ama atmamış. Manchester United hemen önümüzde. Manchester United hemen önümüzde. Ve bir puan var aramızda. Manchester United karşımıza geldiğinde neler olacak çok merak ediyorum. İnşallah yener. Manchester United. Evet. Huh. West Ham. West Ham. Haydi West Ham. Manchester United yenemesin inşallah. İnşallah. <laughs> Ya tabii ki de yenecek. İyice düştük. yediye kadar düştük. Oha ya. Şimdi tek biz gireceğiz herhalde maça. Büyük ihtimal tek biz gireceğiz ligde. Aynen. <laughs> Bitti oğlum, bunlar bitti. Bunları bitireceğim. Ama Balbuena iyileşmiş. Balbuena'yı da hemen alalım şuraya. Stoperim stop. Güzel stoperimiz vardı. Maddison, Çağlar, Gray, Tielemans, Engindi. Ondan sonra nasıl desem yedeklerde inanan çoğu Mendy var ve kalecileri Schmeichel vazgeçilmez kaleciye. Devam ediyoruz. Hızlı maç dedik. Evimizdeyiz West Ham. Haydi West Ham. Ne olursun West Ham. Masuaku sarı kart. Bak. Bunları yeni Çağlar attı. Bunları yenilirsek biz biteriz. Bunları yenilirsek atalım kendimizi çöpe. Bunları yenilirsek kendimizi atalım çöpe. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun West Ham? iki bir. iki bir. iki bir. iki bir. Haller. yedinci golü ve oha ya. Ne oluyor lan size? on dördüncü sıradakilere yeniliyoruz ya. Şuna ya. Çağlar'a bak ya. Ne yapıyorsun West Ham ya? Çok sinirlendim şu an. De sizin deplasmanınıza maça geleceğiz. O zaman bitireceğim sizi. Hepinizi. Arkadaşlar. Çok kötü bir galibiyet. Ve lider Liverpool'la maç kesinlikle yenileceğiz.
Ama ufaktan bir şansımız bile yok mu ya? Haydi ne olursun. Fabianski'nin yerin değişecek oğlum. Senin yerin değişecek. Şöyle hemen videoyu durduralım. Beklen. Evet, tekrardan geldik. Fabianski yerin değişecek. Video, video dışında kalecilere baktım. Yani ezik küçük bile olsa senden daha iyidir. Haydi West Ham. Haydi West Ham. Anca penaltıdan atar derken ikinci gol atabilirler mesela. Salah, Muhammed Salah. P E S'te bizde var. doksan yediye bastım o adamı. Ve gene penaltı. Maalesef ölüyoruz. Gene bir galibiyetsizlik. Çok kötü. Of, of. Premier Lig aynı takımı. Bizden kimse yok olmayacak biliyorum. Kimse yok. Kaleci De Gea olmuş ve oyun oyuncusu Rashford. Bence de Rashford. Neredeyse her maç gol atıyor adam. Of, of. Çok kötü. Çok kötü oynuyoruz. Bölümümüzün son maçı. Haydin. Haydin. Haydin.
Yeter. Hadi yine aşka gidelim.
Arkadaşlar. Başlama vuruşu. Bunu da yemezseniz gelmeyin artık. Ama golcü Maxim var. Reklam olacak. Yani en iyi orta sahalarından bir tanesi derken Pogba da gösterelim. iki bir lig eşitliği yakaladık. Siz görmediniz ama ben videoyu şu an <laughs> yeni açtığımda siz hiçbir şey görmeyebilirsiniz. iki bir yeniliyoruz şu an. Elimizde seri yaptık adamlara ya. Böyle bir şey olamaz. Elimizde seri yaptırdık adamlara. Böyle bir şey olabilir mi? Bizden gol kim attı diyebilirsiniz. Diop attı stoperden, kornerden gol attı. Onlarda da golcü Maxim da Almarion diye bir tane forvet sanırım. Richarlison.
Güzelce maçlarda ve bunu hemen bire getirelim. Biraz yakın izleyelim. Ve son dakikada golü buluyormuşuz. iki iki bitiş olabilir bizim için. Haydi Demba Ba. Ya Demba Ba ya hala görsen gol, gol ya. Kaleciyle karşı karşıya ya. Yapmayın şunu ya. Bir transfer alıyoruz, o da olmuyor. İnşallah alabileceğim kaleci transfer olur. İnşallah şu Fabianski'yi bir kiralık ya da satılık veririz. Adamdan kurtulmak istiyorum. Çok kötü ya. Her şutları yiyor. Kaleci görmedim ben. Hemen bire getirelim. Manşer Lanzini. Masuaku. Gör lan. Korner mi? Yandan dışarı diyor. Aha kornermiş. Hadi korner yok. Yok gol atmıştı. Hiç görmediniz. Ya hiçbir şey yok ya. Hakeme bak. Nasıl tutuyor resmen ya. Bravo beden baba. Masuaku. Yapma Maxim. Müthiş orta. Durdurmadılar. Al yer. Ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yeni maça gireceğiz. O zaman gösteririm. Evet. Chelsea maçı. Gene evimizde. Ne olsun yenelim şunu ya. Masuaku gene sarı kart. Of. Maçı değinirsek üç maç evimizde yenilme serisi yaptıracağız adamlara. Böyle bir şey yok ya. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim. Şuraya gelelim. West Ham çok iyi bir kariyer açalım dedik. Evimizde yeniliyoruz ya. Şuna bak, adam son dakikada gol atacağına sarı kart veriyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bir sonraki maç müthiş olacak. Görüşürüz. Ben güzel bir transfer düşüneceğim. Hadi görüşürüz. Fabianski de gidecek.